Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yepyeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Bildiğiniz üzere Erkan Meriç yeni hayvanlar için bir dernek yaratmış ve hayvanları, sokak hayvanlarına sahip çıkıyor. Ve arkadaşlar bazı haber sayfaları prim için Erkan Meriç'e iftira attılar. Bunu da doğru habermiş gibi tüm sayfalarda yayınlanması için ellerinden geleni ettiler. Ve arkadaşlar bunu da Erkan Meriç gördü, çok sinirlenmişti ve sinirlerine hakim olamadı ve sinirlerini bastıramadı. Ünlü oyuncumuz buna çok kızdı ve sonra ise haberin sahte olduğu ortaya çıktı ve buna bakmayaraktan yine yanlış haberler paylaşılmaya devam ediyor. Lütfen böyle haberler gördüğünüzde inanmayın. Erkan Meriç böyle birisi değil. O çok yardımsever birisidir. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.